Arkadaşlar merhaba. Yoğuşmalı ve yoğuşmasız kombi bacalarıyla doğalgazlı şofbenlerde bacaların ucuna takılan baca filtresi. Kuşluk, kuşkonmaz, filtre farklı isimlerde piyasada geçmektedir. Ürünümüz gördüğünüz gibi bu ürün çok sağlam ve dayanıklıdır. Darbelere karşı dayanıklıdır. Bu ürünümüzü şu şekilde yoğuşmalı ve yoğuşmasız, yani içi yoğuşmalı plastik de olsa ya da metal de olsa yoğuşmasız veya şofben bacalarına kullanabiliriz. Yalnız bu üründe piyasada şu şekilde iki türlü filtre bulunmakta, baca filtresi. Bir bu şekilde içteki baca ile dıştaki bacanın şu şekilde göstereyim. Aynı hizada olması, şu şekilde aynı hizada olan tip için. Bir de şu şekilde bir 4 santim dışarıdadır. İçteki baca dışarıda bulunur. Bu bizim baca filtremiz piyasada bulunan kombi bacalarında aynı seviyedeki, aynı uzunluktaki bacalar için. Yani çıkıntısı, içteki bacanın çıkıntı olmaması lazım. Bu tür bacalarda bu ürünü kullanabiliriz. İçteki baca ile dıştaki baca aynı seviyede olması lazım. Şu şekilde içteki bacayı takıyoruz. Sonra dıştaki bacayı takıp sıkı sıkı oturtuyoruz. Gördüğünüz gibi bacamız filtreyle oturdu. Montajda bu şekilde durması lazım. Şu şapka kısmı yukarıda. Yağmur vesaire, kar herhangi bir birikmemesi için özellikle yapılmıştır. Bu şekilde. Eğer ucundaki filtre çıkardığımız zaman bu şekilde bir içteki baca dışarıda kalıyorsa bu içteki bacayı bunlar aynı seviyede olacak şekilde testereyle, demir testeresiyle veya sert bir şeyle kesip bu ucundaki kısmı atmamız ve aynı seviyeye, aynı hizaya getirmemiz lazım. Şu şekilde aynı hizaya geldiği zaman bunu kullanabiliriz. Aynı hizada değil, eğer bu içteki bacamız dışarıda çıkıntılı olacak olursa şu şekilde montajını yaptığımız zaman dıştaki baca, ben göstermek adına biraz şey yapıyorum, şu şekilde kalabilir. Gördüğünüz gibi tam oturmayabilir. Bunun oturması için şu içteki bacanın mutlaka şu fazlalığının kesilmesi, sonra bunun takılması gerekmektedir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.